Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. BROTATO'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geçelim bakalım oyunumuza. Yeni oyun, sonraki oyun. Aynen kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Hücum. Gelsinler abi. Alayını indirelim. Topla topla topla. on beşinci seviyeye atlayacağız şimdi. Bayağı dehşetül vahşet bir karakter yapmışız. Gelin hemen indiriyoruz. Ver bakayım şu sandığı. Harika. Level aldık. Son otuz saniye kaldı. Hadi bakalım, bitti neredeyse. Daha canımı oynatamadılar bile. Topla şunu da, topla topla topla. Harika. Birazdan abileri gelir. Onu da indiririz hemen. Güzel. Rahatlıkla bitirdik ve destansı güzel. Benzer hasar, max sağlık. Hasara vereceğim. Kapat. Büyük kollar, ahtapot. Şunu aldık. Destansıya çevirdik. Ahtapotu alsam mı ki? Veya büyük kolları. Neyse böyle bir devam edelim bakalım. Eğer çok güçsüz kalmışsak alırız bir dahaki savaşta. Abileri geldi. Nereye kayboldu? Buradasın. Kaçma kaçma. Neredeyse canı gitti. Güzel tokatladık. Sandığı bırakmam. Güzel level atladık. Hemen şunları toparla, hemen şunları toparla. Bir sağlık al, güzel. Düşmanları güzel alt ettik. Harika bir maç oldu. Ver. Dış iskeleti harika. Sağlık yenileme, kaçınma. Sağlık yenileme olsun hocam. Güzel, ver şu destansıyı. Hafif makineli. Güzel. Şu neymiş, alalım bunu da. Diğerini de alamıyorum maalesef. Param yetmiyor. Hadi bakalım, bırakın gelsin.
Son bir tane mi destansımız kaldı? Yok, iki tane destansımız kaldı. Güzel ilerledik. Kayıt durdurdum mu ben? Yok, güzel. Bazen kaydı durdurunca, durdurunca açmayı unutuyorum. Hadi bakalım, son yirmi saniye. Bir yandan da şunları toparlayayım. Harika, cam bile oynamıyor şu an. Büyükleri geliyor ama direkt ölüyorlar. Harika. Ver bakayım can çalma, max sağlık. Can çalmaya verelim bakalım. Güzel, ver bakayım şunu. Hafif makinalı. Ver şunu. Şu neymiş hocam? Neyse şimdi kalsın bakalım. Alamıyorum değil mi? Şunu o zaman geri dönüştür. Ver bakayım şunu. Tamamdır, şimdi devam edelim. Kaplumbağalar biraz zor oluyor. Ama güçlendiğimiz için takır takır indiriyoruz kaplumbağaları. Son iki tane destansımız kalmasına rağmen harbi kaplumbağalar direkt gidiyor. Normalde kaplumbağalar gerçekten zor ölen bir canlı yaratık. on dokuzuncu seviyeye ulaşacağız neredeyse. Toparla şunları. Ve güzel, on dokuzuncu seviyeye ulaştık. Henüz daha hiç ölmedik. Umarım da ölmeyiz. Devam edelim bakalım. Ver şunu. Hasarı kaçınma, sağlık yenileme. Hasara verelim biraz. Güzel. Şimdi son bir destansımız kaldı. Hangisine versek? Mercek mi yoksa bunu aldım. Hadi şimdi devam edelim. seksen bir canım var. Hadi bakalım, öldürebilen gelsin. Son bir tane mi destansım kaldı? Öyle vallahi. beş tane destansım var. Ver bakayım sen bir. Boss'u gönderin lan bana. Artık kimse durduramıyor beni. Dehşetini bahsetmiş olduk.
yirmide mi büyük boss geliyordu? yirminci seviyede. Öyle olması lazım. Şu anda kolay ilerliyoruz. Normalde burada bölümlerde sıkça öldüğüm bölümler. Güzel. Bitirdik bölümü. Ver bakayım. Güzel. Hangisi? Yakın saldırı, sağlık. Ahtapota vereceğim. Sağlığa vereceğim. Şimdi ver şunu. Alamıyorum. Şunu da alamıyorum. Niye alamıyorum? Şimdi hiç alamıyorum. Neyse bir reklam izleyip gelelim. Tamamdır, silahı aldık. Şimdi devam edelim bakalım. Son bir dalga kaldı. yirminci dalgayı da kolay geçeriz bence. Güzel, seviye atladık. Toparla şu yeşilleri, toparla. Gelen yaratıklar direkt gidiyor. Mermim değdiği gibi patates. Güzel, canım da yükselmiş. doksan beş olmuş canım. Hadi bit artık. Güzel. Ver bakayım şunu. Can çalma, toplama, element saldırı. Bir de şuna verelim bakalım. Güzel. Ağır mermi. İlk önce hocam sen bana şunu ver, şunu bir destansı yapalım. Zaten ağır mermiyi alacaktık. Şunu da ver. Başka da bir şey alamıyoruz. Her şeyimiz fullendi. Güzel. Şimdi beş tane destansımız var. Pardon, altı tane. Direkt boss geldi. Direkt geldi ve bitti. Bölümü bitirdik direkt. Güzel savaş oldu. Ödülleri talep et. Güzel. Bunları toparlayabilmişiz bölümün sonuna kadar. Ana menüye dön, yeni oyun. Yeni oyun değil de ana menüye şey yapalım da yavaş yavaş kaydımızı bitirelim. dokuz dakika olmuş ama yapacak bir şey yok. Şimdilik benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.